Başkan, iş bilmez adamları gönderiyorsun. Abbas yüzünden kepaze oluyorduk.
Abbas hatasının bedelini canıyla ödedi. Sen malınla ödeyeceksin.
Ben ne hata yaparım ne de kimseye haraç veririm. Beni daraltma.
Sana şimdilik ceza kesmeyeceğiz. Ama bundan sonra seninle işimiz bitti. Malzemeyi başkasından alacağım.
Üst perdeden konuşup daha sonra bana mahkum olacağını anlayınca mahcup olma başkan. Benden başka sana malzeme temin edecek gözü kara birini bulabileceğini mi zannediyorsun?
Buldum Hüsrev, buldum. Buraya ortak dostlarımızın hatırı için aramızdaki ticaretin bittiğini yüzüne söylemeye geldim. Hadi gidiyoruz.
Takip et. Bizle rakip olmaya kalkan kimmiş? Öğren. Mallarını önce ona tek tek, sonra da örgütçülere yedireceğim.
Hah, geldin mi yeğenim? Ver, ver, ver.
Hayırdır Ferhat? Neden istedin onları?
İyileşmek için kan lazım emmi. Kan yapmak için ne lazım? Böbrek, dalak, yürek lazım. Gerçi Hüsrev'de dalak yok ama onu da sırıktan alırız.
Eyvallah.
Hüsrev'in yüreğini söküp yüreğimizi soğuturuz. Karga burun nerede yeğenim? Benden hala karga mı olur diyorsan, benim burnum yeter diyorsan,
Dokunma çocuğa Ferhat. Daha seni tanımıyor.
bıçağımızın tadını alsın ki daha iyi tanısın. Şimdilik emminin hatrı için kılını kestim. Bir daha olursa kafanı keserim.